Üretimine başladığımız insansız deniz araçları başta Adalar Denizi olmak üzere Mavi Vatan'ın her karışında ülkemize stratejik üstünlük sağlayacaktır.
Burada önemli altını çizmek isterim ki ULAQ, uzaktan kontrol edilen insansız bir deniz aracı olmanın çok ötesindedir. Otonom davranış özellikleri, sürü halinde hareket edebilme yeteneği, keşif gözetleme veri bağı, ağ merkezli haberleşme ve veri paylaşım kabiliyeti, kol içi veri bağı kabiliyeti gibi üstün ve çağın ilerisinde yeteneklerle donatılmak üzere tasarlanıyor. Mühimmat atış fonksiyonu içeren ilk sürümüyle savaş yönetim sistemlerinin bir unsuru olarak görev yapabilecek. Açık mimarisi ve ölçeklenebilir yapısıyla elektronik harp, keşif gözetleme, sualtı savunma harbi, mayın harbi gibi değişik görevlere göre şekillendirilebilecek.
Bununla birlikte tasarımda izlediğimiz modüler yapıyla SİDA, farklı operasyonel hareket ihtiyaçlarına cevap verebilecek şekilde füze, elektronik taarruz, jamming yani karıştırma gibi farklı tiplerde faydalı yükler ve farklı haberleşme ve istihbarat sistemleriyle donatılabilecektir. Ve hatta karadan olduğu gibi uçak gemisi, fırkateyn, çıkarma gemileri gibi yüzer platformlardan da denize atılması ve kumanda edilmesi kullanım esnekliği sağlayacak ve harekat sahasında ülkemize muazzam ilave yetenekler kazandıracaktır.
C-Band veri link sistemi ile iki yüz kilometrenin üzerinde görüş hattında SİDA'yı yöneten sahil kontrol istasyonu, TAFIX altyapısı ile İHA, SİHA veya TİHA insansız hava araçları, komuta kontrol merkezleri, insanlı hava araçları ve deniz araçları ile müşterek harekat kabiliyetine sahip olacaktır.
Baş tarafındaki deniz aracı. Burası Türk savaş gemisi. Güvenlik bölgeme giriyorsunuz. Eğer birliğime yaklaşmaya devam ederseniz kendimi savunacağım. Benden uzak durun.
Botumuzun boyu on bir metre, sürati altmış beş kilometre bölü saat, denizde otuz beş knot'a tekamül etmektedir. Menzili dört yüz kilometre, iki yüz on beş deniz miline tekamül etmektedir.
İstihbarat toplama, mayın avlama, denizaltı savunma harbi, yangın söndürme ve insani yardım, tahliye amaçlı insansız deniz araçlarının da üretime hazır olacağının müjdesini buradan sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyoruz.